Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Türkiye Portekiz ile karşılıyoruz. Bu akşam büyük maçımız olacak. Türkiye Portekiz maçını eFootball 2004'te oynuyoruz arkadaşlar. Kadro şekilde formamızı ayarladık mı arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Formamızı ayarlıyoruz ve biz beyaz formayla çıkacağız arkadaşlar. Onunki de kırmızı. Evet, kadro şekilde lütfen aşağıdan like atmayı ve abone olmayı hiç unutmayın arkadaşlar ve bir maça gidelim. Hadi bakalım çocuklar. Göstereyim kendinizi. Kırmızı beyaz olsun diyoruz. Türkiye Portekiz. İşte yine Dortmund'dayız arkadaşlar bu arada sizi isteyeceğim. Bu arada lütfen abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler diliyoruz arkadaşlar. İşte bir takım sahaya çıkıyor ve mücadele başlıyor ve Kenan Yıldız'ın vuruşuyla başlıyor. Salih Özcan, bu tarafta bizim Ronaldo var arkadaşlar. Ronaldo iyi oynuyor. Kenan Yıldız. Verdi Orkun Kökçü. Orkun Kökçü. Orkun. Her yerimi ısırıyor. Ve Arthur Reed. Reed. Diego Dalot. Fernandes. Ider. Beni öldür. Mu diyorum, ısırmıyor kapıları. Pası Mezeci aslında şimdi Kenan Yıldız. Kenan Yıldız. Kerem Aktürkoğlu aldı. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu gidiyor. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürk. Ferdi Kadıoğlu aldı. Tekrardan Kerem Aktürkoğlu'ya. Kerem Aktürk. Dışarı attık. Ya Bora. Seni kaza geç. Bir cezası bir suri su seni ısırırım. Pasomeza şimdi Zeki Çelik. Zeki Çelik pas verdi. Cengiz Ünder aldı. Cengiz seni Hakan'a gördü. Hakan baktı kale. Kenan Yıldız alır. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız baktı kale. Kenan Yıldız kanında Pepe'ye çarptı. Tekrar Kenan Yıldız aldı. Kenan Yıldız. Gol! Kenan Yıldız! Kenan Yıldız atıyor. İşte Türkler sakın atarı böyle koyarım diyor Kenan Yıldız. Kenan Yıldız atıyor. 1-0 öndeyiz arkadaşlar. Gol Kenan Yıldız. İşte Türkiye golü buldu Kenan'ın golüyle. İşte Kenan Yıldız. Adımı hakkını alırım, böyle atarım, böyle koyarım diyor Kenan Yıldız. Şimdi Pepe. Sen mi geldin oğlum Pepe? Takımdan gelmiş Pepe. <laughs> Ya küçükken ben Pepe'yi çok seviyorum ya. Pepe adamdır ya Pepe. Cristiano Ronaldo. Ronaldo! Kaleci Mert Günok. İşte Ronaldo görüntüde kaptan organi yapıyor Cristiano Ronaldo.
Harika gol atsa o da az kalsın gol yiyorduk. Şimdi köşe vuruş kullanıyor Bruno Fernandes'le. Portekiz'in hücum var. Bruno Fernandes köşe vuruşu kullanıyor. Şimdi kafayı vuran Ronaldo ve Ronaldo. Aferin Ferdi Kadıoğlu. Ferdi topu korudu şimdi Kenan. Kenan Yıldız'a verdi. Kenan Yıldız verdi. Kerem Aktürkoğlu'ya. Kerem Aktürkoğlu. Antonio Silva kim oğlum? Kerem Aktürkoğlu Ferdi'yi gördü. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu. Korner olmasın ne olur, korner olmasın, korner. Korner oldu arkadaşlar. İşte Ferdi böyle niye atamıyorum diye söylüyor ama düşünüyor yine. Köşe vuruşu kullanacağız şimdi Türkiye'mizin. Hakan Çalhanoğlu. Ver pası da aldı. Salih Özcan. Salih vurdu, kaleci Kenan Yıldız. Gol! Kenan Yıldız. İşte bu diyor. Bu sefer attı Kenan Yıldız. Türkler attı 2-0. Kenan Yıldız. İşte Portekiz kaleci böyle sinirleniyor. Hadi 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 gol atalım diyor. Bu kadar basit be. İşte Salih gol atamıyor ve Kenan ikinci gol attı. İşte Kenan Yıldız. İşte izliyoruz. Kaleci köşeyi tutturmuştu. Kenan Yıldız atıyor ve skoru 2-0'a taşıyor. Portekiz'i öne geçirdik. Pepe. Hat-trick yapacak mı acaba? Kenan Yıldız hat-trick yapacak mı? Dalot. Dalot. Aferin Merih Demiral. Merih Demiral Orkun'a verdi. Orkun Kenan'ı gördü. Kenan Yıldız. Kenan Hakan'ı gördü. Şimdi pas verdi Kerem Aktürkoğlu'ya. Kerem Aktürkoğlu gidiyor. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu direkten döndü. Ah kalbim. Ah kalbim. Kalbim acıyor anne. Allah belanı versin Kerem Aktürkoğlu seni. Döverim lan bu hakemi. Diego Costa şimdi köşe vuruşu, kale vuruşu kullanacak. Diego Costa. Pepe. Bruno Fernandes. Joao Felix. Leo. Leo Merih aldı mı? Alamıyor yine. Merih ne yapıyorsun? Merih sen de Merih alsın. Merih'sin. Joao Felix. Ferdi Kadıoğlu. Merih Demiral. Lan topu kaptım. Eyvah gole gidecekler. Eyvah eyvah. Aferin Salih. Orkun Kökçü. Kenan. Kenan. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu gidiyor. Hakan Çalhanoğlu. Gol. Gol olsun olur.
<gasps> Gol değil lan. What? Ben ölüyorum. Ben ölüyorum. Ben ölüyorum Hakan'ım. Arkadaşlar gol değilmiş ya. Puh, senin gibi yapacağın işine tüküreyim mi? Gonçalo Inácio. Pepe. En az 3 dakika uzatma verdi. Şimdi Ferdi Kadıoğlu. Verdi basını şimdi konukimizde. Antonio Silva. Leo. Meri ve Kenan. Kenan. Kenan Yıldız. Kenan. Orkun oynaması cezasında. Orkun. Orkun bası Hakan'a. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. İlk yarı bitmeden öne geçiyoruz 3-0. İşte Hakan Çalhanoğlu. Kaleci köşeyi tutturdu. 3-0 oldu. Ve bu sefer oldu. Hakan Çalhanoğlu. İşte kayarak müdahale yapmıştık. Kaptan Hakan böyle vurdu. 3-0 öndeyiz. Ve 3-0 öndeyiz Hakan'ın golüyle. Ve ilk yarı bitiyor. 45 artı altında golümüzde Türkiye 3 Portekiz 0. Kenan Yıldız hat-trick yapsaydı olurdu ya. Bir dakika o değişik yapalım. Arda'yı alalım ya. Arda nerede? Arda orada, gel. Gel Cengiz yerine girsin. Cengiz oynasın ya. Neyse. Neyse 3-0 öndeyiz arkadaşlar. Cengiz yerine Arda'yı aldım. Bakalım ne yapacak göreceğiz. 3-0 öndeyiz. Türkiye 3 Portekiz 0. Cengiz Ünder çıkıyor ve yerine Arda Güler giriyor. Ronaldo'nun idolünde. Bakalım Ronaldo'yu intikam alacak mıyız? Şimdi Kerem Aktürkoğlu, Hakan Çalhanoğlu, Orkun oynadı. Orkun gidiyor. Arda Güler istedi. Arda Güler vurdu. 4-0. Arda Güler ben bunu atmadan geri dönmem diyor. Hocam şöyle gol sevinci mesela. Ya oyunu yapmamış arkadaşlar e-futbol 2004'te. İşte 50. dakikada attı golü bize, 4-0 öndeyiz. Türkiye 4, Portekiz 0. İşte Arda Güler, harika bir gol geliyor. Kaleci Mami başardı, durum 4-0 oldu. İşte Arda Güler. Bu arada ekrana biraz tükürdüm anasını satayım. 4-0 öndeyiz arkadaşlar. Türkiye 4, Portekiz 0. Arda Güler'in golünü geçirdik. Hakan. Kenan. Lan Kenan'ı geçemediler. Pepe var.
Pepe. Joao Felix Arda'yı aldı. Arda'sın sen. Arda ver Kenan'a. Kenan gole mi gidiyor? Kenan geçecek mi? Geçemedi, sahasında yine Pepe var. Pepe kim oğlum? Pepe sen misin lan? Pepe, Pepe çok üzülüyor. <laughs> Şarkısı geldi aklıma. Pepe'yi çok seviyorum biz de. Seviyoruz Pepe'yi. Gel. Önce orospu çocuğu sen gel lan. İsmail Yüksel sen de gel bakalım. Bu kim? Berat mıydı? Aa, Berat'mış. Berat Özdemir. İrfan Can sen de gel bakalım. Başka kim var? Eren Elmalı yok. Abdülkerim gel. Melih'in yerine girsin. Abdülkerim başka değişiklik var mı? Sadece bir değişiklik var. Kaan Ayhan gel gel. Sen de buraya gelsin. İşte 4-0 öndeyiz. Oynadı. Şimdi pasımızı verdi. Merih Demiral. Merih. Kenan ne yapıyorsun? <laughs> Hakan Kenan oynadı. Kenan gidiyor. Antonio Silva kim? Kenan Yıldız. Arda Güler ve Zeki Çelik. Zeki Çelik Arda'yı gördü. Arda ver pasını. Dalot. Joao Felix. Melek misin? Arda Güler. Zeki Çelik. <laughs> Ya. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Kenan Yıldız'ı. Ya Kenan seni var ya ne yapıyorsun? Pepe kim oğlum? Kenan Yıldız alır. Kerem Aktürkoğlu Kenan'a gidiyor. Kenan at bunu. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız kaleci. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu vur. Ya oyun beni delirtecek ya. Oyun beni delirtecek. Değişmiyor oyuncular. Hakan. Ya Kenan Yıldız. Kenan Yıldız gidiyor. Bebesi. Kenan Yıldız kaleci. Diego Costa hat-trick mi koşuyorsun Kenan? Mehmet Emin. Orkun. Al onu. Al Orkun. Karambol var Kenan. Kenan. Hocam! Ver şu kırmızıyı. Ver şu kırmızıyı. Bak öyle yapmayı dersen senin kulağını çekerim. Adam ol senin valla fena yaparım ha. <laughs> İşte Kenan Yıldız'ı görüyoruz. Pepe'ye foul yaptı ve Pepe'yi uyardı hakem. Bakalım bu free kick olabilecek miyiz? Hakan Çalhanoğlu topun başında. Hakan. Hakan. Vuramadı. Kenan Yıldız.
Ve 5. gol arıyor Türkiye. Diego Costa şimdi kale vuruşu kullanacak. Türkiye'nin 4-0 üstümüz var. Goller yağmur gibi yağıyor Almanya'da. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem Kenan'ı gördü. Kenan Yıldız sen. Hakan seni oyundan atacağım. İrfan Can gir. Abdülkerim al. Diego Jota. Aferin Abdülkerim Bardakçı. İrfan Can Kahveci istedi. Şimdi topun başında yine Kenan Yıldız. Kenan Yıldız'ı ne faul vermiyorsun? Pepe ya. Bak seni oyundan attırırım. Cancelo. Pas verdi Kenan. En az 2 dakika uzatma verdi Cantaza. Şimdi Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi dedim. Ferdi şimdi Kenan Yıldız'a doğru. Ya Kenan Yıldız sen niye Pepe ile oynuyorsun ya? Eyvah. Direkt. Ya yeter artık, oynamıyorum ya. Oynamıyorum arkadaş. Nasıl bir kalecisin sen ya? Öldüreceğim seni orospu çocuğu kaleci. Bak bir de ısırıyor. Neyi ver dedim. Abi bu nasıl oyun ya? Direkten dönüyor. Böyle gol olmaz. Olmaz olmaz ya. Of. 4-1 ne oğlum? 4-1. Kenan Yıldız işte, ne yapayım ya. Neyse arkadaşlar, efsane gol yedim. Ve maç bitti arkadaşlar. Türkiye 4, Portekiz 1. İşte Portekizler böyle üzüldü. Kenan Yıldız Abdülkerim'e sarıldı ve mücadeleyi 4-1 kazandık. Bakalım maçın adamı kim olmuş? Hemen bakıyoruz. Bakalım maç adamı yine Kenan Yıldız olmuş. Hat-trick yapsaydı olurdu ya. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada bitiriyorum. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.